Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. yirmi beş Ocak günü İspanya Kral Kupası rövanş maçında Mallorca Athletic Bilbao'yu ağırlayacak evinde. İki takımın ilk mücadelesinde Athletic Bilbao kendi evinde iki sıfırlık bir galibiyet aldı ve büyük bir avantajla gidiyor deplasmana ki zaten daha da iyi bir takım Athletic Bilbao Mallorca'dan. Mallorca'nın işi gerçekten çok zor. Ee, bu maça gelecek olursak hani bu maç hakkında bahis yapmak bence çok zor. Çünkü maçın içinde olacak ufak tefek şeyler bence maçın kaderini çok fazla değiştirecektir. Hani Athletic Bilbao'nun belki kontradan atacağı bir gol maçı karşılıklı gol bahsinde karşılıklı gol vara çevirebilir. Hani Mallorca ondan sonra gol atmak zorunda kalacak. Ya da e, yine baktığımız zaman Mallorca bir gol bulup ondan sonra Athletic Bilbao iyice kapanırsa bu zaman da bu sefer de handikaplı sıfır bahsini ben önereceğim. Hani bu, bu maçta o yüzden bahis yapmak gerçekten zor. Maçın içindeki ufak etkenler e, maçın gidişatını, maçın senaryosunu inanılmaz derecede değiştirebilir. Zaten böyle iki kademeli maçlarda, ikinci maçlar da genelde bahis yapmak zor oluyor. Ama ben bu bahiste önereceğim bahis belki bir handikaplı sıfır, yani Mallorca'nın tek farklı bir galibiyeti denenebilir.
Babatorik.